Merhaba sevgili hanımlar, Seda'nın Tığ Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak için videonun altındaki abone ol kısmına basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Bildirim işaretini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Diğer modellerimi Seda'nın Tığ Oyaları Instagram sayfamdan görebilirsiniz. Bugün sizlere tek renk hardal sarısı yazmama tek sırada tamamlanan incili kibar bir model çıkarttım hanımlar. Yapımı çok kolay. Alt tığlamasını üç tane zincir çekerek yapıyorum. İp numaram Leylak yedi yüz seksen altı numara. Tığım yirmi numara. Baş kısmında iki tane tığ battısı atladıktan sonra modelime başladım. Orta kısımlarında dört tane tığ battısı atladım. Sizler ara mesafesini ne kadar isterseniz yapabilirsiniz. Yapımına geçelim. İpimizi tığ battısına sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından kapattım. üç zincir, sıradakinden kapattım. üç zincir, kapattım. üç zincir, sonuncu tığ battımı kapattım. Toplamda dört tane tığ battısı yapıyoruz. Tığımı iki defa doluyorum. bir, ikinci tığ battısından kapattım. Önce bir, iki, iki, iki olarak ilmeklerimi topladım. Küçük bir yuva oluşturdum. üç zincir, bir defa doluyorum. Yaptığım yuvanın içinden kapattım. bir, iki, iki olarak ilmeklerimi topladım. bir, iki, üç, dört, beş zincir yaptığımız trabzanın arasından kapatıyorum. iki defa doladım. Yuvadan kapatıyorum. bir, iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir trabzanın arasından kapatıyorum. üç defa doladım. Yuvadan kapatıyorum. Önce bir, iki, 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 iki olarak ilmeklerimi topladım. beş zincir, Aradan kapatıyorum. Toplamda üç tane trabzan yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir, üç tane incimizden alıyoruz. Tığımı ilmeğimden çıkardım. üç incimin içinden tığımı geçiriyorum. İlmeğin hepsinin içinden aldım. üç defa doluyorum. Aynı yuvadan kapattım. Önce bir, iki, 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 iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir aradan kapatıyorum. iki doladım. Yuvadan kapatıyorum. bir, iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aradan kapatıyorum. Burada artırıyorduk. Burada da eksiltiyoruz hanımlar. Son olarak bir defa doladım. Yuvadan kapatıyorum. Önce bir, iki, iki olarak ilmeklerimi topladım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aradan kapatıyorum. bir, iki, üç zincir aynı yuvadan kapattım. Bir tane de aynı tığ battısının içinden sık iğnesi ile kapatıyorum. bir, iki, üç zincir sıradaki tığ battısından kapattım. üç zincir sıradakinden kapattım. üç zincir kapattım. üç zincir sonuncu tığ battısında kapattım. Tığımı iki defa doluyorum. İkinci tığ battısından kapattım. bir, iki, iki, iki olarak ilmeklerimi topladım. Yuvamı oluşturdum. üç zincir, bir defa doladım. Yuvanın içinden kapatıyorum. bir, iki, iki olarak ilmeklerimi topladım. beş zincir trabzanın arasından kapattım.
Dolamamı üçe çıkarıyorum. ikiye çıkarıyorum. Yuvadan kapattım. bir, iki, iki, iki olarak çıktım. beş zincir aradan kapattım. Son olarak üç defa doluyorum. bir, iki, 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 iki olarak topladım. beş zincir aradan kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. üç tane incimden alıyorum. İlmeğimi çıkardım. İncilerin içinden ilmeğimi tekrar bu şekilde alıyorum. üç defa doluyorum. Yuvadan kapattım. bir, iki, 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 iki olarak ilmeklerimi topladım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aradan kapattım. iki defa doluyorum. bir, iki, iki, iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aradan kapatıyorum. Bir doladım. bir, iki, iki olarak ilmeklerimi topladım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aradan kapattım. üç zincir aynı yuvadan kapatıyorum. Bir tane de aynı tığ battısının içinden sık iğnesiyle kapatıyorum. üç zincir sıradakinden kapattım. üç zincir kapattım.
Toplamda dört tane tığ battısı atlıyoruz. İki defa doluyorum. İkinci tığ battısından kapattım. bir, iki, iki, iki olarak ilmeklerimi topladım. üç zincir, bir doladım. Yuvadan kapatıyorum. bir, iki, iki olarak çıktım. beş zincir yaptığım trabzanın arasından kapatıyorum. iki doladım. bir, iki, iki, iki olarak çıktım. beş zincir aradan kapattım. üç defa doluyorum. Yuvadan kapattım. bir, iki, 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 iki olarak çıktım. beş tane zincir aradan kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. üç tane incimden alıyorum. İlmeğimi çıkardım. İncilerimin içinden tekrar ilmeğimi alıyorum. üç kez doladım. bir, iki, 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 iki olarak çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir aradan kapattım. iki doladım. bir, iki, iki, iki çıktım. beş tane zincir aradan kapattım. Bir doladım. bir, iki, iki olarak çıktım. beş tane zincir aradan kapattım. üç zincir aynı yuvadan kapattım. Bir tane de aynı tığ battısının içinden sık iğnesiyle kapatıyorum. üç zincir sıradakinden kapattım. üç zincir kapattım. üç zincir kapattım. dört tane tığ battısı atlıyoruz.
Evet hanımlar, modelimizin devamı bu şekilde tamamlanıyor. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hayır, kazandım.